Burun ameliyatınızı yapacak cerrahı seçerken özellikle hani böyle çok kalkık burun yapmayan cerrahlardan yöne kullandığınız tercihinizi. Bununla yetinmediniz. Ameliyattan önceki görüşmede böyle üstüne basa basa vurguladınız. Doktor bey ya da doktor hanım, ben çok kalkık bir burun istemiyorum. Ama o da ne, şimdi ameliyata bir girdiniz bir çıktınız. Alçının altından bir baktınız burun ucunuza. Oldukça kalkık bir burun ucu var karşınızda. Eyvah, hani bu durum böyle mi kalacak? Gelin bu konuyu birazcık detaylıca konuşalım bu videoda. Öncelikle şunu söyleyeyim. Lütfen endişe etmeyin. Genellikle hani alçının altında gördüğünüz o burun ucu açılanması genellikle geçici bir ara formdur. Bu burun ucunun size kalkık gelmesinin kabaca 3 tane nedeni vardır. Bunları detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum ben size. Şimdi bunlardan ilki ve en önemlisi sizin cilt ve kıkırdak yapınıza göre bizim ameliyat esnasında öngördüğümüz düşme payıdır. Çünkü her burun mutlaka bir miktar açılanma kaybına maruz kalır uzun vadede. Şimdi şöyle, hani bazı cerrahların işte benim yaptığım teknikte burun ucu kesinlikle düşmez, aynı kalır söylemine yani kişisel olarak çok fazla inanmıyorum. Mutlaka her burunda bir miktar düşme olur. Cerrahınızın uyguladığı teknik de en iyi ihtimalle kıkırdağınızdaki düşmeyi engeller. Ama hiçbir zaman o derinin üzerindeki adaptasyonu kontrol altına alamaz. Evet, kıkırdağınız o planladığı açıda kalabilir ama o deri üzerine adapte olmazsa birazcık arada bir boşluk kalır ve o da zaten bir düşme payı oluşturur. Dolayısıyla mutlaka her ameliyatta bir miktar düşme payı vardır. Biz deri kalınlığınıza, kıkırdak zayıflığına, kıkırdak kuvvetine bakarak öngördüğümüz düşme payını mutlaka ameliyatta katarak çıkarıyoruz size ameliyatta. Bu da genellikle hani 1 veya 2 derecedir. Hani böyle 5 derece, 10 derece gibi böyle majör kaldırma işleri değil benim bahsettiğim. 1 veya 2 derece. Çünkü özellikle ameliyattan sonra mutlaka o bağların biraz gevşemesiyle, ödemin geçmesiyle 1-2 derecelik düşme oluyor ve tam istediğimiz pozisyona geliyor burnunuz. Erken dönemde yine burnunuzun size böyle çok kalkık gelmesinin ikinci önemli sebebi bizim ameliyat esnasında uyguladığımız bantlama tekniğidir. Şimdi ameliyatınız bittikten sonra o burun atelini koymadan önce biz özel bir biçimde burnunuzu bantlıyoruz. Önce burun sırtınızı bantlıyoruz, burun kanatlarınızı bantlıyoruz. Bazen göz altlarınıza kadar uzatıyoruz o bantları. Hepsi bittikten sonra bir tane uzunlamasına bir bantla destekliyoruz burun ucunuzu ve daha kompakt bir iyileşme sağlamaya çalışıyoruz. Ameliyattan sonra burun ucunun şişmesiyle o banta yaslanarak zaten burun kendini mutlaka bir miktar arkaya atacaktır. Yani o bantları biz kaldırdıktan sonra zaten yine aynı şekilde bir miktar düşme olacaktır. Son olarak da algısal bir yanılmadan dolayı burnu size kalkık gelebilir. Şöyle, şimdi siz burun şimdi ameliyattan çıkıyorsunuz. İşte ilk bir bantlar çıktıktan sonra bir bakıyorsunuz burnunuza kalkık. Şimdi siz burun sırtınızı görmüyorsunuz. Siz bilinçaltınızda şu an sadece gördüğünüz o burun ucuyla o kafanızdaki, o hafızanızdaki eski burunun sırtını birleştirmeye çalışıyorsunuz aslında. Halbuki artık yepyeni bir burun formu var ve bu açılanma aslında bu yeni forma göre yapılmış. Ama siz ne yapıyorsunuz bilinçaltınızda? Bu görebildiğiniz kısmı, Yani burun ucunu alıp beyninizin bir köşesine koyuyorsunuz ve onu eski burun, o kemerli belki burnunuza birleştirmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki bir uyumsuzluk olacak ve size böyle çok kalkık gelecek. Hiç endişe etmeyin. Bunun tek çözümü zaman. Zaten alçınız çıkıp özellikle birkaç gün hele ödem geçtikten sonra o bizim sizi çıkardığımız burun ucu açılanmasının o burun sırtına çok daha uyumlu olduğunu göreceksiniz. Sonuç olarak şuna vurgu yapmak istiyorum bu videonun sonunda. Yani aslında cerrahınız burun ameliyatlarında belli bir tecrübeye sahipse yani böyle kazara veya böyle istemeyerek kalkık bir buruna çıkaramaz sizi. Cidden bir burun ucunu kaldırmak için bizim yani böyle ekstra ekstra manevralar yapmak lazım. Ve böyle bunları çoğu böyle çok sofistike ve çok böyle ince ayarlar gerektiren manevralar. Yani genellikle cerrahınız size belli bir açılanmayla çıkarıyorsa ve belli bir tecrübeye sahipse mutlaka kafasında bir plan vardır. Ve bu açıyı kaza sonucu veya yanlışlıkla değil, tamamen bir plan dahilinde yapmıştır. Dolayısıyla lütfen eyvah benim burnum çok mu kalkık, böyle mi kalacak demek için mutlaka kendinize bir zaman tanıdığınıza emin olun.